Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, Uluslararası Türk Kültür Teşkilatı TÜRKSOY tarafından Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilen Astana'daki bu büyük buluşmayla alakalı sorumuzu cevapladı.
Biraz gezelim, biraz gezelim.
Şu anda Türk dünyasının büyük buluşmasını yaşıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir topluluk var burada. Duygularınızı sorabilir miyim Sayın Bakanım?
Bu yıl ilk kez Türk Dünyası Kültür Başkenti açılışı yapıyoruz ve Asya'da yeni gelişen ve son derece ihtişamlı bir biçimde şehirleşen Astana'da yapıyoruz. Gelecek yılda aynı etkinlikleri yine aynı görkemde Eskişehir'de yapmayı planlayacağız. Bu vesileyle Türk dünyasının dört bir tarafından çok sayıda arkadaşımız, bakan, bakan yardımcısı düzeyinde çok sayıda arkadaşımız var. Bu akşam da çok güzel bir açılış yapacağız. Türk dünyasını bir araya getirmek açısından TÜRKSOY son zamanlarda çok güzel etkinliklere vesile oluyor, güzel öneriler geliştiriyor. Biz de bunların gerçekleşmesi için uğraşıyoruz. Hepimiz için son derece mutluluk verici güzel gelişmeler bunlar. İyiliklere vesile olmasını diliyorum.